Covid'den çok alıştı bedenimiz artık, değil mi? Bir mesafe, e, bildiğimiz şey annelerimizin ilk öğrettiği, öğretmenlerimizin ilk öğrettiği el yıkama hijyeni ve e, meyve ağırlıklı beslenme, C vitamini ağırlıklı beslenme.
Hı hı. Kesinlikle. Evet.
Ama buradan da lütfen yanlış bir kanaate varmayalım. Günlük bir kilo meyve yemeyelim. Maalesef gebelikte gebelik şekeri de e, altında meyve şekeri bile etken.
Doğru. Doğru.
O yüzden C vitamini ağırlıklı meyveleri tüketelim.
Kesinlikle.
E, dozunda kararında sebzelerimizi, yeşil ağırlıklı sebzeleri tüketelim. Hem folik asit desteği hem de e, bağışıklığı destekleyecek. Tabii ki sıvı alımını arttıralım. Bir de bu bilinen bazı şeyler var. İşte sirkeyle ağzını yıka, karbonatla ağzını yıka. E, biliyorsunuz arkadaşlar, e, ağız floramız olsun, vajen floramız olsun, bu böyle bir mukozası olan bir doku.
Evet, doğru.
Bu mukoza nerede olursa olsun elimizdeki yapıda. Orada bir hücre tabakası var. Siz onu bozduğunuzda mukozayı bozmuş oluyorsunuz. İşte maalesef o mukozadaki çatlaklardan bakteriler çok rahat infüze oluyor, dokuya giriyor.
Bakteriler, viraller, daha, viral enfeksiyonlar daha çok oluyor.
O zaman da aslında çok iyisiniz ama hijyen çılgınlığından e, mikrobu kapıyorsunuz.
Evet. Doğru. Doğru. Aslında gebelikte biraz da biz özellikle hani e, çocuk tedavisiyle uğraşanların biraz bağışıklığı çok fazla yükseltmeyi sevmiyoruz.
Evet.
Çünkü bebeği yabancı cisim olarak algılamasını istemiyoruz.
Aynen.
Ee, ama bu dönemde de tabii dikkatli olmalarını mutlaka hastalarımıza öneriyoruz. Özellikle hava değişikliklerinde, havanın çok soğuk, ya mesela bazen güneşi görüyorlar, e, ince giyiniyorlar. Aslında bu dönemde çok fazla bunu tavsiye etmiyoruz.
Aynen, evet.
Çünkü hani güneşin yalancı bir güneş.
Evet.
Yani artık havalar soğudu.
Aynen.
Ee, ve biz aslında e, bölge olarak da biraz şanslı bir bölgeyiz. Niye bölgeyiz? Akdeniz bölgesiyiz. E, her yerde çok rahat bir şekilde balığa ulaşabiliyoruz.
Evet, yani.
Mutlaka haftada iki kez balık öneriyoruz ki balık hem e, omega üç içerdiği için bağışıklık sisteminde pozitif etkisi var. O bir denge var.
Evet.
Hani her zaman hayatta da bir denge var zaten. Her şeyde de bir denge var. O dengeyi mutlaka korumak gerekiyor.
Evet, mukozanın dengesini de bozmamalıyız.
Kesinlikle <laughs> çok önemli.
<laughs>
Çünkü o denge bozulursa da enfeksiyonlar, tekrarlayan enfeksiyonlar oluyor.
Evet.
Dirençli enfeksiyonlar oluyor. Özellikle vajinal flora bozulduğu zaman da hastalar sürekli bize hocam size geliyoruz antibiyotik alıyoruz ama tekrar enfeksiyon oluyor.
Aynen. Onu düzenlemek çok zor zaten.
Tekrar enfeksiyon oluyor. Gerçekten düzenleme, yani bir şeyi bozmak kolay ama düzenlemek gerçekten çok zor.
Aynen. Yani bir şey başlamadan bir doktorlarına danışmaları iyi olur.
Evet.
Antibiyotik biz de zaten direkt önermiyoruz. Hani ağrı kesici biz de direkt önermiyoruz. E, ama bazen hastalık ateş gösteriyorsa, ciddi öksürük gösteriyorsa e, biz de mutlaka bir dahiliye uzmanımızdan yardım alıyoruz.
Evet. Doğru.
Yoksa onun dışında ben nane limon, ıhlamur öneriyorum.
Hı hı.
E, bol istirahat, uyku öneriyorum. Ilık duş öneriyorum. Bilmiyorum siz ne öneriyorsunuz ama ben de böyle şeyler öneriyorum annelerime.
Evet, doğru. Kesinlikle biz de benzer şeyler. Aynen.
Yoksa direkt ama e, olay ciddiye biniyor, Böyle ateşi çıkarıyorsa işte hasta artık e, kan tablosuna, yüzüne, günlük sosyal düzenine etkileyen bir e, bulgularda değişiklik varsa o zaman mutlaka kanda bir enfeksiyon artışı olabilir.
Tabii ki. Tabii.
Ona mutlaka müdahale etmek lazım.
Bizim en çok korktuğumuz ateşin yükselmemesi. Özellikle otuz sekizi geçtiği zaman hem o düşük sebebi hem erken doğum sebebi.
Evet. Evet, aynen.
O yüzden o tür tarzlarda parasetamol tarzı biz de ilaçlar hastalarımıza özellikle ateşin yükselmemesini mutlaka öneriyoruz.
Gelişme geriliği. Evet. Hı. İlk üç ay teratojen aynı zamanda, yani ilk üç ay hipertermi teratojen.
Evet, doğru. Kesinlikle yüksek, yüksek yani, e, ateşin yüksek olması bebeğe de zararlı etki.
Evet, evet. Müdahale edilmesi gerekir.
İlk, özellikle ilk on iki haftada.
Maalesef, maalesef.
E, o yüzden dikkat etmeleri lazım mutlaka.
Evet. Aynen öyle.
Hatta birazcık da kendilerini izole etmeleri lazım bu dönemlerde.